Cumhurbaşkanı Erdoğan öyle bir konuşma yaptı, hepimiz şok olduk. Türkiye'nin dış borcu neredeyse yok dedi. Döviz rezervimiz hiç olmadığı kadar yüksek dedi. İnsanlar mutlu mesut dedi. Aç yok, açıkta kimse yok dedi. Deprem bölgesinde dedi ki bütün sorunları hallettik. Herkese konut verdik. Emekli mutlu, işçi mutlu, çalışan mutlu, genç mutlu. Emin olun resmen çizdiği tablo sanırım dünyada öyle bir örnek yok. Bakın değerli arkadaşlar, böyle bir iktidar tarafından yirmi iki yıldır yönetiliyoruz. Bu ülkede adalet yok. Nereden biliyoruz? Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Leyla Güven'den, Ayşe Gökkanlar'dan biliyoruz. Nereden, nereden Nereden biliyoruz? Bu ülkede adaletin olmadığını seçilmiş vekil olarak Can Atalay A İ M kararı olmasına rağmen cezaevinde adalet yok. Kavala ve arkadaşları A İ M kararına rağmen içeride, A Y M kararına rağmen içeride. Adalet yok, özgürlük yok. Kürt halay çekildi diye tutuklanıyor ya. Kürtçe sanatçılar Kürtçe türkü söylediği için gözaltına alınan bir ülkede özgürlük var diyebilir misiniz? Yok. Ama onlar cezaevi yaparak Türkiye'yi özgürleştirdiklerini düşünüyorlar. Geçen Adalet Bakanı ne diyor biliyor musunuz? Müjde diyor. Biz de dedik ki Allah Allah, herhalde insafa geldiler. Bu içerideki siyasi tutsaklarla ilgili bir düzenleme yapacaklar. Neymiş müjde? Dünyanın en büyük adalet sarayını Ankara'da yapıyorlarmış. Ya içinde adalet olmayan saray altından olsa ne yazar? Utanmaz herifler. Bize, bize dünyanın en büyük adalet sarayına bizim ihtiyacımız yok. Adalete ihtiyacımız var. Özgürlüğe ihtiyacımız var. Kendi dilimizle okumaya, yazmaya, eğitim görmeye, alay çekmeye ihtiyacımız var. Şimdi düğünleri izine bağlamışlar. Ya kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? yirmi birinci yüzyılda çocuğunuz evlenirken gidip validen ya da bir tane yetkiliden, kaymakamdan izin alacaksınız. Böyle bir ülkede özgürlük var diyebilir misiniz? Değerli arkadaşlar, burada biz de beş yıl kaldık. Emin olun Bursa herhalde dünyanın en temiz iklimli havasına sahipti. Yeşil Bursa diyorlardı. Dün baktım işte bu e, alt bölge tamamı betonlaşmış. Çarpık bir betonlaşma, her taraf beton, trafik işlemiyor. Sanki Paris'tesin. yirmi otuz milyonluk bir kentte yaşıyorsun. İşçiler, emekçiler işte güvencesiz çalışıyor. Biraz önce Badis'ten arkadaşlar anlattı. E, hiçbir şey yok. Bir kadın arkadaş anlattı. Bak bilerek A K P ne yapıyor? Kadın çalışmasın, işte evde çocuk baksın, dışarı çıkmasın diye ne yapıyor?
Kreş yapmıyor, emzirme odası yapmıyor. Peki çocuğu olan kadın çalışmasın mı? Çalışmayacaksa çocuklarına nasıl bakacak? Eşinin aldığı on yedi bin lira da ya da asgari ücretle mi aileyi geçindirecek? Bilerek yapıyorlar. Emekli arkadaşlarımız anlatıyor. Ya on iki bin lira bari hiç olmazsa emeklinin telefonuna, doğalgazına, elektriğinden vergi alma. Sen devlet değil misin? Hadi on iki bin lira verdin. De ki emeklinin sağlık giderlerinden yüzde iki almayacağız, doğalgazından almayacağız. Emeklilerin sosyal donatılarını arttır. Emekliler için işte gidip oturacakları, geçirecekleri olanaklar yarat. Barınmayan emeklilere kira yardımı yap. Var mı böyle bir şey? Böyle bir şey yok. Ama ne var? iki bin yirmi dört yılı emekliler yılı dedi ya. Emekli yılı ilan ettiler, emekliyi perişan ettiler. Çözüm süreci dediler. Bütün hepimizi cezaevine attılar, belediyelerimize kayyum atadılar. Yani onlar şimdi yeni anayasa diyorlar, muhtemelen yetkilerini genişletecek Cumhurbaşkanı'nın. Hepimizin sesini soluğunu kesecek, ebedi saltanatını ortaya koyacak bir anayasa getirecekler. Yeni anayasa, burada yeni demokratik sivil bir anayasa olmasın diyen var mı? Yok. Peki yeni anayasayı kimle yapacaksın? Meclisteki çoğunluğuna güvenerek yapacağım bir anayasa yirmi iki yıllık iktidarın gibi olur. Yeni anayasa hayır demiyoruz, sivil anayasa hayır demiyoruz. Demokratik bir anayasa, anayasa olsun ama kadın arkadaşımızın demiş olduğu talepleri içersin. Kürdün dileni içersin. Emekçinin, emeklinin işte insanca yaşayabilecekleri ekonomik eşitliği sağlasın. Türkiye'deki bütün renkleri kapsayacak, Alevinin inanç hakkını tanıyacak bir anayasaya kim hayır der? Hiçbirimiz demeyiz. Yerel yönetimlerin, yetkililerin geliştiği, yerel demokrasinin geliştiği bir anayasa yok der misiniz? Yok demeyiz. O zaman yeni anayasada eğer samimilerse önce A İ M kararlarına uysunlar. Önce A Y M kararlarına uysunlar. Önce Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ'ları bıraksınlar. Önce tecriti kaldırsınlar. Önce sermayeye yaptıkları milyonlarca liralık vergi indirimi yerine emeklinin asgari ücretinin ücretini arttırsınlar. Önce kadın haklarını, önce umudunu yitirmiş gençlere tekrar umut yaratsınlar. Şimdi böyle bir şey var mı değerli arkadaşlar? İnsanlar okul okuyor. Bakın çarpıklığa bakın.
Birileri okulu çok başarılı bir derecede bitiriyor. K P S S diye bir sınav da koymuşlar. doksan alıyor. Diğeri düşük bir not alıyor. Mülakat diye bir şey koymuşlar. Mülakatta bilmem İslam'ın şartı kaç, dua ne, hadis okutuyorlar. Bak dinle, onu da okuyor. Onu da diğerinden daha iyi okuyor. Çünkü açtıkları İmam Hatip okullarında doğru düzgün eğitim de vermiyorlar. İnsanlar Fatiha'yı okumasını bilmiyorlar. Öyle bir dindar nesil yetiştirecektiler. O da yetmiyor. O kurulda bundan soruyor. Önce bakıyor Alevi midir, Kürt müdür, muhalif midir, devrimci midir? Yani karşıda duran bir yerdeyse yüzde alsa işe giremiyor. Ya şimdi adaletli bir iktidar mülakat diye bir şey koyar mı? Koymaz. Kim başarılıysa o liyakat dedi K Y K'li bir arkadaşımız. Kimin liyakatı uygunsa işe girsin. Ama bu iktidar döneminde öyle değil. İhaleyi A K P'li alacak. Vergi indirimini A K P'ye bağlı sermaye alacak. İşe K P S S'den kaç aldığının bir önemi yok. A K P'li yandaş girecek. Kürt ne yapsın, emekçi ne yapsın, ezilen ne yapsın, perişan olsun. Ne yapıyor biliyor musunuz? Daha geçen gün yirmi iki yaşında P D R mezunu bir arkadaş geleceği olmadığı için intihar etti. Öğrenciler okulu bırakıyor, intihar ediyor. Gençler hepsi bunalıma girmiş işsizlikten kaynaklı. Annesine, ailesine, babasına yük olmamak için beyefendiler çıkmış. Bize öyle bir Türkiye tablosu çiziyorlar ki sanki sorunu yaşayan biz değilmişiz gibi. Ya başlarını saraydan çıkarıp bakmıyorlar ki vatandaş ne yapıyor, emekli ne yiyor, asgari ücretli nasıl geçiniyor, K Y K'li ne işle uç-, e, ilgileniyor, onların umurunda değil. Hiçbirimiz onların umurunda değiliz. Peki size soruyorum. Ya biz artık yirmi iki yıldır bu iktidarın umurunda olmadığımızı bilince çıkarmadık mı? Öğrenmedik mi defalarca yaşadıklarımızdan dolayı? Peki onlar niye bizim umurumuzda? Bu iktidar karşısında Türkiye'deki Kürtler, emekçiler, Aleviler, ezilenler, muhalifler, ben insanca yaşamak istiyorum diyen on altı milyon emekli bir araya gelebilirse bunlar iktidar olabilirler mi? Hayır. Türkiye'de on altı milyon emekli var, öyle mi? on altı milyon emekli iktidar götürür, iktidar getirir. on altı milyon emekli istediğini iktidara taşını taşır, istediği sorunu çözer. Onun için iktidarın günahı doksan dokuzsa bizim de günahımız var. Bir araya gelmiyoruz, birlikte değiliz. Ortak mücadele etmiyoruz. Kürdün ormanı yandığı zaman Kürdün yöneticisi içeri atıldığı zaman, belediyesine kayyum atandığı zaman Bursa'dan bu adaletsizliktir, haksızlıktır eğer diyebilirsek emin olun biz bunları göndeririz. Bunların korktuğu tek bir şey var. Ne İsrail'den korkuyorlar, çünkü zaten ticaretleri devam ediyor. Ne de o emperyalist dedikleri A B D'den, Avrupa ülkelerinden korkuyorlar, çünkü göbek bağıyla onlara bağlıdırlar. Çünkü çok büyük yüzdelerle dolarla faiz alan onlardır. Bunların tek korkusu Kürdün, Alevinin, emekçinin, ezilenin, Türk'ün, bu ülkede yaşayan ve yüzde seksen çoğunluğu oluşturan bizlerin bir araya gelmemizden korkuyorlar. O zaman biz de bunların gitmesini istiyorsak bir arada olacağız. Bak, bir arada olmamız için o kadar çok sebebimiz var ki. dört milyon öğrenci, bir arkadaş söyledi, aç yatağa giriyor. Sabah erken çocuğunu okula gönderen anneler, babalar çocuğun cebine harçlık koyup koymamanın kaygısıyla yatıyorlar. Mutsuzlar. Çocuğu giyinemiyor, çocuğu yiyemiyor, çocuğu kantinden bir şey alamıyor. Tamam mı? Bu ülkede yirmi yılda A K P'nin iktidarı döneminde kırk bin tane işçi yaşamını yitirdi. kırk bin duyan oldu mu? kırk bin. Neredeyse benim ilimin yarısı kadar. beş yılda enflasyon beş yılda yüzde beş yüz, dört yüz altmış iki arttı. Ekmek sorunu var, adalet sorunu var, insanca yaşam sorunu var, demokrasi sorunu var. Ama muhalefet ne yapıyor? Maşallah hizaya giriyor, hazır ola giriyor. Siz mi böyle kazanacaksınız? Bu iktidarı böyle mi göndereceksiniz? Bu iktidar karşısında itiraz etmeyen, bu iktidarın yanlışlarını dile getirmeyen, bu halkın oyunu alıp onurluca onların geleceğine, iradesine sahip çıkmayan hiç kimseye güvenmeyin. Bu biz de olsak, bu DEM Parti'de olsa, sizin davanızı, sizin sorunlarınızı korkusuzca o kürsüde dile getirmeyen, siz de dayanışmayan, iktidara yancılık yapan kim olursa olsun mahkum edin. Bu iktidarı yaşatan biraz da muhalefetin eksikleridir. İşte değerli emekçi arkadaşlar, değerli işçiler, K Y K'liler, Kürtler, Aleviler, neyi bekliyoruz Allah aşkına? Ne, ne, niye bir araya gelmiyoruz? Niye birbirimize kaygıyla yaklaşıyoruz? Şimdi Sırrı Başkan burada, Muş Belediye Eş Başkanımız, Muşlu arkadaşlarımız da burada vardı. Muş Belediyesi Türkiye'nin neredeyse en borçlu belediyelerinden birisi. Ya sadece iktidar böyle yönetmiyor. Onlara ait olan bürokrasi, onlara ait olan belediye, onlara ait olan bütün yönetimler aynı fikirle hareket ediyorlar. Tek bir amaçları var: daha fazla zengin olmak, daha fazla rant elde etmek ve bizi umursamamak. Biz de inşallah önümüzdeki seçimde bunları umursamayarak, Gerçek muhalefete, sizin sorunlarınızı sahiplenecek, çözecek muhalefete oy vereceğiz, onları kazandıracağız diyoruz. Türkiye'de A K P döneminde hayat bu kadar pahalı, insan değeri bu kadar ucuz olmadı. Hayat çok pahalı, su bile alamıyor. O çeşmelerden açılan işte içilmeyecek suyu çocuğuna içiriyor, o kadar pahalı ama insan değeri yok. Katil dışarıda, tacizci dışarıda, tecavüzcü dışarıda, hırsız dışarıda, çalan dışarıda, soyan dışarıda. Milyon dolarlık vergi usulsüzlüğü yapanlar yakın zamanda gördünüz dışarıda, muhalif içeride, Selahattin Figen içeride, belediye eş başkanı içeride, milletvekili içeride. Geçen Hakkari'de çete mafya uyuşturucu ilişkilerini deşifre ettiği için bir gazeteci arkadaşın evi basılıyor, kapısı kırılıyor. Yani muhalefet yapanlar, insan olanlar, omurgalı olanlar içeride, yandaşlar, çalan, çırpanlar dışarıda. Sonra da Türkiye iyidir diyorlar. Bir de bir TÜİK belası başımıza çıkarmışlar, tam kendileri gibi. Arkadaşlar, en insaf size soruyorum, biriniz cevap verebilirsiniz. Türkiye'de fiyatı ucuzlayan tek bir şey var mı? Ya belki biz bilmiyoruz. Ne? İnsan, evet o doğru. İnsan hayatı ucuz, ben zaten onu söyledim. Peki TÜİK enflasyonu yüzde kaç çıkarttı? Yüzde kırk dokuz. Türkiye'de her şeye zam yapılıyor, enflasyon düşürüyor. Ya dünyada böyle bir örnek var mı? Her şeyin zam gördüğü bir yerde enflasyon artar. Yalancı TÜİK işte kendisi gibi iktidara hizmet etmek için yalan söylüyor. Gerçek enflasyon yüzde seksen sekiz nokta altmış üç. Yani ENAG'ın yaptığı araştırmada her şeye zam geliyor, TÜİK'e göre bir şey yok. A K P dönem A K P iktidara geldiği zaman dış borcumuz yüz on üç milyar dolar, araştırabilirsiniz. Şimdi yirmi yılda dış borcumuz ne oldu? beş yüz on üç milyar dolar. dört yüz milyar dolar fazla dış borç var. Daha yoksuluz. Diyorlar ki siz yağ kuyruklarınızda, yağ, yağ kuyruklarındaydı Türkiye. Ya yağ kuyruğundaydı, milletin cebinde para vardı. Şimdi Mersin gibi meyve sebze üreten bir kentte emekliler, emekçiler çürük meyve sebze almak için kuyruğa giriyorlar. Şimdi emekliler pazara gidiyorlar, cepte para olmadığı için evin ihtiyaçlarını karşılamıyorlar. Keşke kıtlık olsaydı ama cebimizdeki para olsaydı, kuyrukta olsaydık. Çürük meyve ve sebzeye ihtiyaç duymayacak bir durumda olsaydık. Şimdi değerli arkadaşlar, Erdoğan diyor ki bize savunma sanayi teknolojisi parçası vermeyen ülkelere Diyor ihracat yapar hale geldik. Ne ihraç ediyorlar bilmiyorum. Herhalde o üçüncü dünya ülkelerine ihraç ettikleri SİHA ve İHA'lardan bahsediyorlar. Bir şey daha ihraç ediyorlar. New York Belediyesi'ne rüşvet ihraç etmişler. Yani burada yetmiyor, dünyayı da rüşvete alıştıracaklar. Koskoca New York Belediye Başkanı'na bile rüşvet veriyorlar ha. Tamam, İHA'n SİHA'n var. Kürdün başına yağdırıyorsun. Peki sefalet var mı? Var. Peki adalet nerede? İHA var, SİHA var, adalet nerede? Özgürlük nerede? İnsanca yaşam nerede? Başını yastığa aç koymadan yatmak nerede? Bunların cevabı A K P'de yok. Bütün gençler genç yol, göç yolunda, siz de biliyorsunuz. Gidiyorlar dışarıda kendilerine yaşam kurmaya çalışıyorlar ama onlara göre gençler mutlu. Bakın değerli arkadaşlar, gençler artık bahis ve kumar oynuyor. Ha, birçok aile içi kavgaların sebebi çünkü gelecek yok. Okuyor, atanamıyor. Gidiyor, Kürt Alevi emekçi ezilen olduğu için işe almıyor. Ne yapsın? Kısa yoldan, kestirme yoldan zengin olmak için uğraşıyorlar. Ailelerini de batırıyorlar. Ama sevindirici bir şey daha var. Türkiye Büyük Millet Meclisi hiçbir dönem bu kadar yoğun eylem ve etkinliğe ev sahipliği yapmamıştı. Greve giden işçiler orada, hakkını arayan işçiler orada, barış isteyen anneler orada, Şen Yaşar annesi orada, Gar katliamda çocukları yaşamını yitiren aileler orada, Çorlu tren faciasındaki aileler orada, gençler orada, kadınlar orada. Çok iyi. Artık halkımız uyandı, hakkını arıyor, direniyor. Tek bir eksiklik var, bir araya birlikte mücadele etmek ve direnmek kalıyor. Halk ne yapıyor? Bütün olumsuzluklara rağmen diyor ki benim muhatabım saray değil meclistir. Bak yine meclisten çözüm arıyor. Dolayısıyla meclise büyük görev ve sorumluluklar düşüyor, emin olun. Sayıya bakılmaksızın orada dediğim gibi en iyi muhalefeti milletvekillerimizle birlikte yürütmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, tasarruf tedbirlerini açmayacağım. Sermaye tasarruf yok. Her iki yılda bir Mercedes'ini değiştiren Diyanet İşleri Başkanı'na tasarruf yok. İşte A K P'nin yandaşlarına tasarruf yok. Türk Hava Yolları'nın yönetim kurulunda bulunan bir kişi ne kadar maaş alıyor? bir trilyon altı yüz bin lira. Bak, emekliye on iki buçuk lirayla geçin diyor. bir trilyon altı yüz, bir milyon altı yüz mü oluyor? bir milyon altı yüz bin lira alıyor. Yani yüz altmış defa emekli maaşı alıyor. Onlara tasarruf yok. Asgari ücretliye diyor ki tasarruf var. Okul temizliğinde temizlikçi vermiyor. Diyor ki temizliği aileler yapsın. Ya çocuğumuzu gönderdiğimiz okulun temizliğini biz yapacaksak devlet nerede, hükümet nerede, iktidar nerede?
Yani yakında herhalde çocuklarınızı evinizde okutun, okula gelmesinler. Çünkü biz Türkiye'nin bütçesini A K P'nin yandaş sermayesine gönderiyoruz diyecekler. Dolayısıyla icra dosyaları artmış, elli milyon insan açlık sınırının altında yaşıyor. Bu iktidar emekçi dostu değil, bu iktidar sermaye dostu bir iktidardır. Bu iktidar yandaş dostu bir iktidardır. Bu iktidar beton iktidarıdır, ekokırım iktidarıdır. Kürdün, Alevi'nin inancını, dilini, kültürünü yok sayan, yasaklayan bir iktidardır. Değerli arkadaşlar, dünyanın hiçbir yerinde barıştan bahsedip şiddet uygulayan başka bir iktidar yok. Barış diyor, dışarıda tutukluyor. Barış diyor, gözaltına alıyor. Demokrasi diyor, zulüm uyguluyor. Yani başka bir ülkede böyle bir şey yok ya, barış deyip işte şiddet uygulayan, demokrasi deyip zulüm uygulayan tek iktidar A K P iktidarıdır. Bu sistemle inşallah önümüzdeki günlerde daha fazla mücadele edeceğiz. Şimdi bir önemli konuya gelelim, sonra noktalayacağım, uzattım biliyorum. Değerli arkadaşlar, Orta Doğu çatışma ve savaş içerisinde. Orta Doğu'yu bu hale getiren işte bu zihniyetlerdir. Orta Doğu'da milliyetçi, mezhepçi, ulus devletçi anlayışlar sorunu çözmedi. O tekçi dayatmalarından dolayı kendi halklarını ezdiler, işte bastırdılar, içeri attılar, idam ettiler İran'daki gibi. Ya düşünebiliyor musunuz? İran dünyanın en büyük petrol ve doğalgaz rezervine sahip. Dünyanın en yoksul ülkesi. Ya adama sormazlar mı? Dünyanın en zengin petrol doğalgaz rezervine sahip bir ülke niye dünyanın en yoksul ülkesi olsun? Adalet yok, demokrasi yok. Çünkü orada da Kürdü bastırıyor, Belucu'yu bastırıyor, Azeri'yi bastırıyor. Tek bir mezhep enjekte ediyor. Öyle olunca da işte emperyalizm gidip müdahale ediyor. O da iyice büyük bir kaos ve çıkmaza sürüyor. Şimdi Türkiye'nin bu Orta Doğu'daki ateşten, çatışmadan en az etkilenmesinin bir yolu var. Çünkü Türkiye'de o önemli kavşakta bulunuyor. Nedir? Bir, yüz yıldır inkar ettiği Kürt meselesiyle yüzleşecek. İki, inancı farklı olan Alevilerin eşit yurttaşlık hakkını tanıyacak. Üç, kadını eşit bir birey olarak görecek. Başta İstanbul Sözleşmesi olmak üzere kadınların katledilmemesi için, insanca özgürce yaşaması için gerekli olan düzenlemeleri yapacak. Dört, yapacağı anayasa bütün Türkiye'deki renkleri kapsayacak. Şimdi ne diyor? Hepimiz kardeşiz. Anayasada diyor herkes Türktür. E diğeri Arap'tır, diğeri Çerkez'dir, Laz'dır, Kürt'tür. Dolayısıyla Türkiye'de yeni bir anayasa yapılacaksa bu konuda bir samimiyet bekliyoruz. Önce cezaevleri boşaltılsın, tecrit kalksın. Sonra bu sermaye dostu iktidar biraz da emekçinin, işçinin dostu olsun. Ekonomide adalet olsun.
En son, en önemlisi Türkiye'de yaşayan bütün renkler kendi renkleriyle yaşasınlar. Kendi dillerini öğrensinler, dilleriyle eğitim görsünler. Türkiye'de yurttaşlık tanımı yeniden yapılsın. Hepimiz insanız, kardeşiz, bir aradayız ama farklıyız. Farklarımızı koruyan, farklarımıza saygı gösteren, farklarımızdan dolayı bizi içeri atmayan, yok etmeyen, aç bırakmayan bir anayasa biz yok demeyiz. Ama anayasa, ben şahım, padişahım, ona göre bir anayasa yapalım derse vallahi en başında biz karşı dur- dururuz. Önce yol temizliği, önce samimiyet. Bu samimiyete bakarak bu ülkede gerçekten bunlar yeni bir anayasa yapıp yapmadıklarını izleyip ona göre Türkiye emekçileri, yoksulları adım atabilir. Evet, uzattım biliyorum. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Bir araya geldiniz. Çok gündemler uzun ama şuna emin olun, DEM Parti her zaman yanınızda olacak. Belki evinize kadar, sokağınıza kadar örgütsüzlüğümüzden dolayı gelemedik. Yönelimlerden dolayı gerçek gücümüzü, potansiyelimizi ortaya koymadık. Ama emin olun biraz önce dile getiren sorunların tamamını yüreğimizde, beynimizde, vicdanımızda hissediyoruz. Bu baş o yastığa gittiği zaman eğer bu sorunları düşünmüyorsa emin olun ki o zaman güvenmeyin, inanmayın. Bizler, Türkiye'nin emekçileri, ezilenleri, Türkiye'de sol sosyalist muhalefet, gerçek Müslümanlar, gerçek, dilimizi sömüren, istismar edenlerden bahsetmiyorum. Gerçek inananlar bir araya gelebilirsek emin olun bu ülkeyi güzel günler bekliyor. Çünkü bu ülke çok büyük değerleri, çok büyük bir geçmişi, çok büyük bir birikimi, çok büyük bir tecrübesi olan bir ülkedir. Bizler de bunun üzerinden büyüyerek adil, eşitlikçi, insanca yaşadığımız, kardeşçe yaşadığımız, sömürülmediğimiz, alın terimizin hakkını aldığımız, gençlerimizin umudunun çalınmadığı bir ülke yaratmak için elimizden gelen bütün çabayı ortaya koyacağımızı söylüyor. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Başarılar diliyorum.